Arkadaşlar merhaba. Barbaros ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş adet kişisel gelişim kitap önerisi yapacağım. Kişisel gelişim benim özellikle çok sevdiğim ve ilgilendiğim bir alan. Videoya başlamadan önce bu kitaplardan bazılarını bana Murat Yerdekalmazer önerdiği için buradan kendilerine teşekkürlerimi sunmak isterim. Eğer eklemek istediğiniz kitap ya da yorum olursa aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden İyi seyirler. Önereceğim ilk kitap Viktorfrankl tarafından yazılmış İnsanın Anlam Arayışı. İkinci Dünya Savaşı esnasında Nazi toplama kampında esir düşen yazar e, bu dönemde nasıl hayatta kaldığını e, ve bu dönemde öğrendiklerini daha sonra mesleğinde nasıl bir teoriye oturttuğunu oldukça etkileyici bu kitabında anlatıyor. Yazar koşullar ne olursa olsun umudu, amacı ve anlamı kaybetmeyen insanların dış etkenlerden daha az etkilendiklerine ve bu şekilde güçlerini kendi içlerinden aldıklarına, umudunu ve amacı kaybetmiş insanların aksine e, hayatta kalma anlamında çok daha güçlü olduklarının altını çiziyor. Umut, amaç ve anlam üzerine kafa patlatan herkesi e, bu kitabı okumaya davet ediyorum. Bahsedeceğim ikinci kitap e, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Dale Carnegie tarafından yazılmış Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabı. Dale Carnegie iş hayatında insanları en çok zorlayan şeyin diğer insanlarla geçinmek olduğunu söylüyor. Bu kitap insanları anlamaya ve onlarla iyi geçinmeye, aynı zamanda da ikna yeteneğinizi güçlendirmeye yönelik bir çalışma. İnsanlara hükmetmek ya da manipüle etmek yerine onları anlamaya, dinlemeye ve empati kurmaya yönlendiren, samimi olmayı öğreten, ikili ilişkilerde sadece gülümsemenin bile her iki taraf için oldukça kazançlı ve bereketli olduğuna işaret eden, çok ama çok samimi ve tatlı bir dilde yazılmış bir kitap. E, bu kitabı özellikle çevresiyle daha iyi ilişkiler kurmak isteyen ve sosyal becerilerini geliştirmek isteyen herkese öneriyorum. Bahsedeceğim üçüncü kitap e, sanırım Türkçe'ye çevrilmedi. O da Creativity, The Psychology of Discovery and Invention kitabı. E, yazarın soyadını söyleyemiyorum çünkü çok zor ve uzun bir soyadı var. Bu kitap yaratıcılık üzerine. E, ilk bölümde yaratıcılığın ne olduğunu, e, daha sonra da yaratıcı insanların nasıl çalıştığını ve yaşadığını, e, üçüncü bölümde de öğrendiklerimizi kendi hayatımıza nasıl adapte edebileceğimizi, uygulayabileceğimizi anlatan bir çalışma. Ee, yazar kitabın yeni fikirler bulmanın e, ve geliştirmenin gizemi üzerine olduğunu söylüyor. Daha derinlikli ve daha heyecanlı bir hayat sürmek isteyen herkesi e, bu kitabı okumaya davet ediyorum. Eğer bir durumu değiştirmek istiyorsak ilk önce kendimizi değiştirmeliyiz. Kendimizi verimli bir şekilde değiştirmek için de ilk önce algımızı değiştirmeliyiz diyor Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı kitabının yazarı Stephencovey.
E, bu İnsanın Anlam Arayışı kitabının yazarı Viktor Frankl'in değişimi içeriden başlatmak önermesine de oldukça yakın. Yazar dayanışmanın bağımsızlıktan daha önemli olduğunu ve verimli insan ilişkileri geliştirmenin yaşadığımız çağda başarılı olmak için çok önemli bir unsur olduğunu söylüyor. Bu kitapta beni en çok etkileyen bölüm etki alanımızı genişletmek için ancak ve ancak kontrol edebileceğimiz alanlar üzerine çalışarak yapabileceğimiz önerisi oldu. Değiştiremeyeceğimiz alanlar üzerinde çalışmak, kaygılanmak ve uğraşmak yerine kontrol edebileceğimiz alanlar üzerinde çalışmak, o alanları genişletmek ve bu şekilde de etki alanımızı genişletmek mümkün. Özellikle amaç ve anlam üzerine yoğun düşünen ve bazen hedefleri doğrultusunda doğru yolda olmadığını hisseden herkese bu kitabı öneriyorum. Bu kitap ile hedeflerimiz doğrultusunda ilerlemek ve bunu yaparken de insan ilişkilerimizi ve dayanışma yanımızı güçlendirmek mümkün. Bu kitap bu anlamda size güçlü ipuçları sunabilir. Önereceğim beşinci ve son kitap bin dokuz yüz yetmiş yılında Robert Alberti tarafından yazılmış Atılganlık, Kendinize Yatırım Yapın kitabı. E, bu kitapta Alberti saldırganlığı, pasifliği ve de atılganlığı çok güzel bir şekilde açıklıyor. Alberti'ye göre e, bir insanın kendisini doğru bir şekilde ifade edebilmesi ve bunu yaparken de karşısındakinin duygularını incitmemesi ya da haklarını ihlal etmemesi ya da aynı şekilde pasif de kalarak kendi haklarından vazgeçmemesi oldukça önemli. Bunun üzerine de Alberti okuyucuyu saldırgan ya da pasif olmadan kendi emelleri ve hedefleri doğrultusunda atılgan olmaya davet ediyor. E, bu kitabın e, daha verimli ifade yöntemleri kazanma ve de iletişim kabiliyetini güçlendirme anlamında yararlı olacağını düşünüyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.